Sevgili arkadaşlar, bugün 14 Ağustos Cuma, İstanbul Veliefendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Öncelikle herkesin mübarek cuması hayırlı olsun, hayırlı cumalar dileğimizi sunalım. Ondan sonra oyunlarımıza devam ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 9 koşulu bir program var İstanbul'da. Gündüz de aynı şekilde 9 koşulu bir Bursa yarışımız var. Bugün çift altılı devam ediyor. Yine aynı şekilde birinci İstanbul altılısında yine çift altılı mevcut. Aynı zamanda gündüz koşulacak olan Bursa programında da aynı şekilde çift altılı oynama mümkün. Ben bugün akşam yarışı olan İstanbul yarışlarını sizlere sunmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar sağ olsun çok iyi desteklerde bulunuyor. Yani bir tekler yattı mı anında yorumlar gelmeye başlıyor. Yani bir şey demiyorum. Çünkü olabilir, at yarışında bir yerde bir tercih yapıp yani yatabiliriz de gidebiliriz de. Yani bu oyun sonuçta çok güvendiğimiz atlar oluyor. Maalesef bazen gitmiyor. Ama bazı yerde de yakalamasını da biliyoruz. Bunu da ben hatırlatayım. Yani şimdi <laughs> Erhan arkadaşımız var sağ olsun. Benim teklerin yana sürekli yıkıyor. Ama bir gün bak Erhan, sana bir şey söyleyeyim. Hiç ummadığın bir oyun yapar. Hani yaptığına da pişman olursun. Onu da baştan söyleyeyim sana. Yani son pişmanlık da fayda etmez. Bunu da belirteyim sana. Ben bu oyunun içindeyim. Hani tamam olabilir. Şu aralar belki hani bu hafta ben örnek vereyim size, 7 yarış vardı değil mi? 7 gün içerisinde kaç tane program verdim ben sizlere? İkisi tek program, 5 tanesi 10, 10, 12 program veriyorum bir haftada. Yani 12 programın içinde hani bütün mü teklerim yattı? Yani bütün tekler verdiklerim gelmiyor mu? Yani bu şekilde mi konuşuyorsunuz? Benim nerede baksan çoğu verdiğim tekler geliyor zaten. Arada tekler gelmeyebilir, olabilir bu at yarışı veya tek gelir, 11 at koşar, 10 at veririm, oradan bile yatarım. Yani o yazmadığım bir at bile gelebilir. Yani bu at yarışında bunlar her zaman olan şeyler. Yani ben bunun fazla bir yorumunu da yapmak istemiyorum. Ama siz bilirsiniz. Yani tercih sizin, oyun şu anda sizin yani. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Yani ben bir şey demiyorum. Sadece ben burada kendi analizlerimi sizlere sunuyorum. Yani hoşunuza gider yazarsınız arkadaşlar. Yani bunda kötü bir şey yok. Tabii her şeyden önce öncelik sizin tercihiniz olmalı. Yani ben burada sadece en azından ufak da olsa bir katkıda bulunmak istiyorum. Yani koca bir kazanda yani küçük bir tuzum olsun istiyorum. Başka bir şey değil yani. Ha, bütün oyunlarım tutar, tutturabilirsem sizlere ne mutlu bana. Yani hiç mi tutturmadım? Yani bir an biraz da bunu düşünmek gerekir bence. Yani benim Bence kötü gitmiyorum ben. Yani tamam, arada ufak tefek yarışlarımız kaçıyor, gidiyor. O da tercihlerden oluyor. Başka bir şeyden olmuyor. Ama genelde ben kendimi o kadar da kötü durumda olduğumu da düşünmüyorum. Umarım sizler de o şekilde düşünürsünüz. Ama dediğim gibi yani bu şekilde tekleri yıkacaksan yani bir gün çok başına iş açarım, <laughs> başının haberin olsun. Yani yazarsın oraya, yazdığına pişman olursun. Bak Erhan, sana <laughs> onu söyleyeyim. Yani benim adım Yılmaz. Bu adı unutma. Teşekkür ederim. Ben bugünkü yorumlara geçmek istiyorum. İstanbul Veliefendi yarışında birinci koşu saat 17.15'te 4 ve yukarı yaşlı Arapların şartlı 5 dişilere ait 1400 metrelik çim koşusunda start verecek. Burada gördüğünüz gibi 1 ve 6 nolu safkanlarda ekürü. Ben burada öncelikli olarak 2 nolu Varlıklı, bayağı güzel bir form yakalamış bir safkan ve 1 nolu Günyeli. Zaten bu safkanda 6 nolu Mavi Bağlı ekürü. Bence bu iki safkanın mücadelesi birinciyi belirleyecektir. Yani iki tane güzel kısrak bence formda isimler. Bence bu iki safkan arasında gitmesi gereken bir yarış. 2-1 öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer bir at daha yazma imkanınız varsa veya hoşunuza gider de yani ben bunu yazabilirim derseniz bu 5 nolu Hilal Eder'e dikkat edin. İlker Soyat bu safkanla çok iyi bir uyum halinde. Bunu belirteyim. Bu safkan yavaş yavaş eski performansına doğru hızlı bir adımlar şeklinde ilerliyor. Çünkü zamanı geldi bu safkanda. Hilal Eder'e de bir çarpı atarsanız bence hiç fena olmaz. Ama tabii tercih meselesi şu anda gözüken form durumuna göre 2 ve 1 nolu safkanlar birkaç adım olsa ön planda. Ama dediğim gibi bu 5 nolu Hilal Eder de arada bir güzellik yapıyor. Haberiniz olsun. Günün ikinci koşusu 4 yaşlı Arapların kısa vade 6 Volga 2 adına koşulacak olan 1600 metre çim koşusunda 5 safkan mücadelesi bizi bekliyor. Şimdi bu Volga kim? Volga 2 kim? Şimdi yanında 2 olunca muhtemelen at ismi olacak. Yani sadece 2 olmamış olsa Volga deseydi herhalde belki yeni başlayan arkadaşlarımız bunun herhalde eski at sahiplerinden birisi düşünebilir veya başka bir şey düşünebilir. Ama Volga 2 dönemin iyi atlarından birisiydi. Onu da belirteyim. Kır bir attı zaten. Beyaz bir attı. Talih Özgen tarafından yılın en pahalı atı olarak, tayı olarak satın alınan bir tay. <laughs> Ama şimdi çok ilginç bir anısı da var. Onu da söyleyeyim. En azından üyelere özel olduğu için en azından keyifli olur. Yani en azından beni dinleyen arkadaşlar hepsi burada. Dinlemeyen arkadaşlar da onları karıştırmayayım. Bu Volga 2 dediğim gibi satın alınırken yılın en pahalı tayı olarak satın alınıyor. Talih Özgen tarafından. Şimdi küçük bir kusrat kalıyor. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Talih Özgen yanına örnek vereyim. Yani ben kaç para oldu şu an aklımda değil. 500 bin lira alıyor gidiyor işte. Ben buradan gözünü kestirdiği bir at var işte. O da Volga 2.
Yani zaten o anda bütün herkesin gözdesiydi bu at. Herkes bu atı almak için bir açık arttırmaya girişiyorlar. Volga 2'yi alıyor. Alıyor ama örnek vereyim ben size. Yani misal 500 bin liraya giden adam 485'i alıyor. Yani örnek, yani ben tam rakam bilmiyorum. Sadece bir örnekleme sizlere sunuyorum. Kusurat kalıyor. 15-20 bin lira bir kusurat kalıyor. Ya diyorum kusuratla ne yapayım diyor. Orada açık arttırmaya girmeyen bir atı görüyor. Hadi soruyor kaç para, işte bir gazeltayı. Hadi ucuz bir fiyata. Hadi diyor şu kusuratla da bu atı alayım diyor. Bari şu tayı alayım diyor. Yani Gazel 53 yok 53 ZR, evet 53 ZR olması lazım. O tayı alıyor. O tay da Tunca. Yani aynı dönemin atları bak. Aynı dönemin. İkisi de 3 yaşında yarış hayatlarına başlıyor. Ama Volga yarış hayatına başlıyor ama bu Tunca Kasım ayına doğru ilk startını alıyor. Ben çok iyi hatırlıyorum çünkü İstanbul'da bir yarış koşuyor. Ondan sonra zaten İzmir'de koşmaya başlıyor. İzmir'de C, B, A gruplar, eskiden böyle gruplar vardı. Oradan sonra zaten ilk koştuğu A grubu yarışı da Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu. Yani oradaki yarışa katılıyor. Bu at Tunca 20 yarış koştu. 20'sini de kazandı arkadaşlar. Yani at işi şans işi. Yani şimdi benim örneklemek istediğim şey, şimdi at alıyorsunuz, Volga 2'yi alıyorsunuz 485 milyar misal veriyorum size. Ama gerçekten yılın en pahalı atı. Yani sürekli kazanacak diye bir kaydı yok. İnanın o 3 yaşlılığı boyunca herhalde en fazla 3 tane belki 4 tane hadi diyelim yarış kazandı. İkincilik, üçüncülük, ikincilik, üçüncülük. Yani bu şekilde yaptı. Tamam, alınan paranın kat kat fazlasını kazandı. Ama bir Tunca yapmadı yani, onu da belirteyim. Bir Tunca olmadı yani. İşte bu at yarışında olay bu. Şimdi bazen gözünüze kestirirsiniz, bu atı şampiyon gözüyle görürsünüz ama bakarsınız orta sıralarda gezinti yapar. Ama hiç ummadığınız gözden çıkarılan bazı atlar da şampiyon olabiliyorlar. Bunda örnekleri bende çok çok var. Hani sizler de benden kat kat yaşlı arkadaşlarımız var sağ olsunlar. Onlar daha iyi bilir eski atçılarımızdan, eski takipçilerimizden. Ya bir İbrahim Tatlıses bile İsmail Türüt'e kıskançlığından <laughs> dolayı artık öyle diyeyim çünkü o atta yarış kazanıyor, bilmem ne kazanıyor, ben de alayım dedi. İşte Ramazan Kayalar'la Allah rahmet eylesin gidip at alıyorlar. Yılın o da <laughs> en pahalı taylarından birisini alıyor. Yani bayağı hatırı sayılı bir para alıyor. At bir maiden'ı zor çıkardı arkadaşlar. Bir maiden'ı zor çıkardı yani. Yani bazen de olmayabiliyor. Neyse gelelim nereden nereye. Bu Volga 2 adına koşacak olan bu yarışta ben her geçen gün daha da iyi duruma gelen, yani güzel bir formda yakalayan 3 nolu Duman. Bugün bence Gökhan Kocakaya'da en şanslı isim olur. Ben bu safkanın yanına tek bir rakip vereceğim. Yine çok formda bir isim olan Özcan Yıldırım'la koşacak olan bir nolu Aslan Soylu. Aslan Soylu sürekli jokey değişikliğine giriyor. Ha, bugün Özcan Yıldırım'la şanslanacak ama Aslan Soylu da gerçekten aslan gibi bir tay olduğunu kendine ispatladı. Ben 3-1 arasında bir yarış bekliyorum. 3-1 bence kuponlar için yeterli. Günün 3. koşusuna geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin kısa vade 8 Muhlis Akalın adına koşulacak olan 2000 metrelik sentetik yarışında da 5 safkan var. Bu yarış biraz hızlı tempoda gitmesi beklenen bir yarış. Kurtaralı önlere yakın gidiyor. Zaten Aslan Adam geçen yarışın bayağı bir sürprizini gerçekleştirdi. Yani çok kişi de işte bana aslan adam gibi at yazarsan işte oyuncu oyuncu bir şeyler diyordu. Neyse arkadaşlar, ben hiç kimse kızgınlığım falan yok. Kızma falan kesinlikle yok. At yarışında her şey olur. Ben bunları hoşgörüyle karşılıyorum. Yani kesinlikle birisine kızıp da bu şekilde konuşma yapmıyorum. Çünkü yazmıştır. O anki sevincini paylaşır kendisi. Ben ona saygı duyuyorum. Ben burada 5 numaralı Zafer Ateşi'nin bu gruptan biraz daha üstün olduğunu gördüğüm için sonlardaki güzel etkili atayla zaten Halis Karataş bugünlerde bayağı bir form yakaladı. Yani o formuyla artık bilmiyorum Gazi'ye mi göz kırpıyor, başka yere mi göz kırpıyor. Ama şuralar kendini bayağı düzeltmiş. Ben de bu Zafer Ateşi, 5 numaralı Zafer Ateşi'nin yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve sizlere banko olarak öneriyorum. Bu birinci altılı ganyanın bankosu aynı şekilde yedili plasenin de başlangıç ayağı. O yüzden 5 nolu Zafer Ateşi tek. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın birinci ayağında 4 ve yukarı yaşlı Arapların handikap 17 1600 metrelik çim koşusuna geldiğimizde 9 safkan var. Ama ben öncelikli olarak 2 nolu Taşralı bir Kara Kemal temsilcisi olan bu safkanı ben ilk planda tutuyorum. Bu safkan her geçen gün daha da iyi duruma geliyor. Zaten bu mesafelerin de çim pistinde etkili bir ismi. Daha sonra 4 nolu Karagül Bey'i İşman Çizik'le start alacak olan bu safkan biraz inişli çıkışlı grafik çizse de bugün bence formu iyi. Bu safkan bugün bence iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Ve son olarak da 6 nolu Şahin Şevket, bir bilgin temsilcisi olan bu safkan da oldukça formda bir isim. Yani yıla 16 gün önce bir dördüncülükle başlayan bu isim geçen sene biliyorsunuz üst üste yarış kazanan bir isimdi. Bence bugün güzel bir form yakaladı. Nefes yönden de iyi bir duruma gelen bu safkan iyi hazırlıklarla bence ciddi koşmasını beklediğim bir yarış yapmasını bekliyorum bu safkandan da. O yüzden 2, 4, 6 öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer burayı genişletmek isterseniz de grubun yine etkili bir ismi ama biraz ağır kilolu ismi olan 63 kiloyla Saadettin Poyraz'a start alacak olan bir nolu Şahin Semi. Araplar kilo kaldırır. Ben bunu her zaman biliyorum. Bu safkan da aynı şekilde. Bu safkanda eğer geniş oynamak isteyenlere bir nolu Şahin Semi ve 7 nolu Bekir. Bu Bekir'i bugün gözden uzak kesinlikle bırakmayın. Metin Ahmet'i ile bugün uygunlaşan kilosuyla bence güzel bir yarış koşup kazanabilir. Bu safkan kötü bir safkan değil. İri geldiğinde grup yarışlarında bile etkili yarışlar var. Birinciliği fazla yok ama bu safkan bugün bence çok çok güzel bir yer buldu. Hem de kilosu uygun.
Son yarışında dikkat ederseniz birkaç yarış önce işte bayağı ağır kilolarla işte biraz inatçılığı var. Yarış içerisinde terslik yapabilen bir safkan. Eğer zaten onu yapmamış olsa bu safkanın burada yeri yok. Onu baştan da söyleyeyim. 2, 4, 6 öncelik geniş yazarsanız da 1 ve 7 nolu safkanları da ilave edeceksiniz. Günün 5. koşusu 4 yaşlı Arapların satış koşusu 1400 metre çim koşusunda biraz kalabalık mı? Kalabalık, 22 safkan var. 16, 17, 22 nolu safkanlarda ekürü işte burası al başını yani burada her şeyin olacağı bir yarış, onu da belirteyim. Yani burada neler olur? Çünkü bayağı bir vasat safkanların bir arada olduğu yer. Yani yeni yeni form tutanlar var. Formdan düşen safkanlar var. Yani her yol var burada. Yani mümkün olduğunca kadar artık buraya Allah kerim diyeceksiniz. Bir şeyler yazacaksınız. Ama tabii öncelikli olarak artık birincilik sinyalleri vermeye başlar. Ama işte bu yarışın satış koşusu oluşu benim biraz tedirgin ediyor. Ben 11 nolu Sarıhanlar'ı zaten geçen yarışta da tutuyordum. Güzel ikinciliğinden sonra yine bende ilk şanslı isim. Tabii yarış kalabalık, her şey olabilir. Burada 3 nolu Kadeş, bir jungle temsilcisi Ayhan Kurşun'la bugün yine iddialı isimler arasında olacak. 6 nolu Gizem Naz. Safkan da Mehmet Kaya ile start alacak olup zaten kendi aile atları. Zaten Elif Kayalar sürekli at satışlarını yapıyorlar. Yani yetiştiricilikte daha ön planda onlara. Yani burada Gizem Naz satılırsa da onlar için de mutluluk verici bir şey olur bence. Tabii dişileri genelde yetiştiriciler fazla elden çıkarmamaya çalışırlar ama safkanlar çok. Hani kayalarda gerçekten çok safkan var. Bazı safkanları da elden çıkarmaya onlar için bence daha hayırlı olur diye düşünüyorum. Ama Altınolu Gizem Naz da kötü bir safkan değil. Yani yeri geldi daha iyi gruplarda bile söz sahibi olan bir isim. Daha sonra 21 nolu Fevzi abi. Bu Fevzi abiye aman dikkat edelim. Son Martı gibi yine iyi bir safkanın tayı olan bu safkanda Furkan Yüksel bugünlerde zaten sürekli bombalar yapıyor. Bugün bence bu atla da bir bomba yapma peşinde olacak. Yani kötü bir at değil. 21 nolu Fevzi abi. Kuponlara yazalım ve son olarak da 2 nolu Beşir Efe'yi de yazarsak Müslüm Baydan'la bence burada bu saydığım 5 safkan biraz rakiplerinin ön planında olan bir isimler ama tabii öteki safkanların gelmeyecek diye bir durum yok. Çünkü çok kalabalık ve biraz da ayarı düşük safkanlar bir arada olunca her ihtimale açık oluyor. 11, 3, 6, 21 ve 2 nolu safkanlar benim bu ayak için sizlere önerdiğim safkanlar. Tabii burada kimler olabilir? 7 nolu Hayırlı Kız da yapabilir. Kurdele de gelebilir. Bakmayın 0-0 çekiyor. 1 nolu Barış'ın Gücü, orijinin güzeli. Yani her şey olabilir ama dediğim gibi bu 11, 3, 6, 21 ve 2 nolu safkanlar bende öncelik. Günün 6. koşusu 2 yaşlı İngilizlerin Maiden 1200 metre çim koşusuna geldiğimizde Ben en azından bir Gian Ponti gibi çok iyi bir orijine sahip olan 2 nolu Baron Setrak, Gökhan Gökçe ile ben ilk şansı bu safkanı veririm. Zaten son yarışındaki güzel dördüncü ile bence bugün çok çok ön planda olması gereken bir isim. Tabii iki tane ciddi rakip var. Bunlar 10 nolu Lucky Rock, bir Apro temsilcisi olan bu safkan Mehmet Kaya'la bir Elif Kaya, yine aile atlarında olan bu safkan yine iyi performansı, iyi hazırlıklarla bence en ciddi rakip olur. Ve son olarak da 11 nolu Olivia ve Justin Horoff Homer. Yani çok iyi bir orijine sahip Gökhan Kocakaya start alacak olup bu safkan da iyi performans, iyi hazırlıklarla bence 2 nolu safkanın bir diğer rakibi olur. 2, 10, 11 bu kuponlara öncelikli olarak yazalım. Eğer burayı biraz genişletmek ve sürpriz aramak isteyenler için de 9 nolu Lady Esperanza, bir Trivales temsilcisi İşman Çizik'ten bence yine etkili bir yarış koşabilir. Ve son olarak da 5 nolu Hoçvanlı, bir Kaptan Rio temsilcisi Ayhan Kurşun'la da bir diğer sürpriz adayımız. 2, 10, 11 öncelikli olarak geniş ve sürpriz arayanlara da 9 ve 5 nolu safkanlar. Günün 7. koşusunun <clears throat> 3 yaşlı Arapların şartlı 4, 1300 metre çim koşusuna geldiğimizde 8 safkan var burada. 8-3 yaşlı Araplar burada bence İzmir'den çok güzel bir yarış kazanıp İstanbul'a giden 7 nolu Milasberg gerçekten bu kazanmış olduğu yarışta bir evvelki yarışında çok güzel bir yarış kazandı. Ben bu zaten orijinde iyi bir Sarona gibi gerçekten iyi bir aygırın tayı olan bu safkan. Anne de Showgirl yine çok iyi taylar verebilen bir isim. Ben Gökhan Kocakaya'yla ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. En azından çim performansı bu rakiplerinin bazılarından daha iyi. Bu safkanın geleceği açık olan bir safkan. Bence sahipleri de zaten bunu düşünerek İstanbul'a getirdiler. 7 nolu Milasberg benim burada size önereceğim banko isimdir. Bu Milasberg gelmedi mi yandım ben artık, yarın yorumcular artık bayağı bir SMS bana atarlar. Günün 8. koşusu 3 yaşlı İngilizlerin kısa vade 9 Cahit Aybek adına koşulacak olan 2000 metrelik sentetik koşusuna geldiğimizde burada 8 safkan var ama ben burada öncelikli olarak en azından bu pistte etkili yarış koşabilen 3 nolu Deli Tahir'den ben bugün bir birincilik bekliyorum arkadaşlar. Bugün bence bütün şartlar lehine bu safkan bugün büyük ihtimalle Selim Kaya ile yarışı kazanması gerekir. Tabii kazanması gerekir diyor sadece ama ciddi rakipleri de var. Çünkü şu anda gördüğünüz bence bu 8 safkanda yani az da çok da gelir olan safkanlar var. Ben öncelikle rakibi olan bu pistin yine etkili isim olan 7 nolu Last Impact. Bir Smart Robin temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olup bence 3 nolu Deli Tahir'in ilk ciddi rakibi olur. Ve son olarak da her pistte koşabilen 1 nolu Fire of World bir hakim temsilcisi Gökhan Kocakaya bence bir diğer rakip olur. 3, 7, 1 benim bu ayak için önerdiğim safkanlar. Ama biraz genişletmeye kalkarsak öncelikli olarak 4 nolu Kaneko'nun oğlu İşman Çizik'le bence şanslı olur. Daha sonra ilk kez bu pistte koşacak olan 6 nolu Kuzey Yağmuru artık burada da kendi gücünü göstermeye çalışacak. Bir Toket temsilcisi Halis Karataş'tan bence en azından formda bir isim. Ve son hafta 5 nolu King Berkay son yarışında Bir hayal kırıklığı uğrattı ama bu hayal kırıklığı uğratırken bazı olaylar da gerçekleşti. Çünkü bu safkan çok sinir yaptı. Bir de nal düştü. Nalı işte çakılacak, bilmem ne yapılacak. Yani bir olaylar gerçekleşti. Yani at o gün nal değildi galiba. Başka bir şey oldu. Bu safkan neredeyse sakatlanacak. Yani normal şartlarda yarıştan çıkarılması gereken safkan o gün koşturuldu hakemler sayesinde ve hem sürdürek bir safkandı. Ben de o gün banko olarak geçmiştim. Yani hem yarışseverler mağdur duruma düştü hem de at sahibi tarafından bayağı yadırgandı. Yani bütün herkes tarafından yadırgandı. Çünkü o an bu atı yarıştan çıkarmaları gerekiyor. Çünkü bayağı bir sorun yaşanmış. Yani o sorunlarla bu safkan ne kadar başarılı olur? İşte yarışta koştu. Gördüğünüz bir anda yarışı bıraktı gitti zaten. O pozisyona geldi. Ama bugün Saadettin Poyraz'a ilk kez bu pistte koşuyor ama bir Bosporus temsilcisi. Yani bu pistte bence etkili koşmasını bekliyorum. 5 ton Kick Berkay'da sürpriz arayanlar için yazabilirsiniz. 3-7-1 öncelik, 4-6-5 daha sonraki yazılması gereken safkanlar. Geldik bir son koşuya ve diğer bir zor koşuya. 3 yaşlı İngilizlerin handikap 15 dişilere ait 1900 metre çim koşusunda 15 safkan var. 4 ve 11 nolu safkanlar da ekürü. Ben de bu ekürlerden 4 nolu Joseph'in bir Luxor temsilcisi olan bu safkanı Saadettin Boyraz'da ilk şansı bu safkana veriyorum. En azından hem ekürü avantajı var hem bu safkanın bu çim pistteki performansı bence çok iyi. Daha sonra Altınoğlu Barbarella Mia bir Buşranga temsilcisi olan bu safkanda son yarışını güzel kazandı. Özcan Yıldırım'la bugün bir diğer şanslı isim olur. Daha sonra 3 nolu Avarales bir Hakkar temsilcisi olan bu safkanda Ali Kaçmaz'la son güzel yarışından sonra bence yine bir buranın iddialı ismi olur. Ve son olarak da 7 nolu King of Grey bir Halikarnassus temsilcisi Halis Karataş'la zaten kendi aile atları bence 156 gün ara vermiş olsa da iyi hazırlıklarla geliyor. Hiç hata affetmez, aman dikkat edin. 4, 6, 3, 7 öncelikli olarak ama burayı biraz genişletmek isterseniz de o zaman 2 nolu Queen Lily bir İbrahim Aracı temsilcisi atı olan bu safkan bugün zaten bu orijin güzeli. Bu Enhance'yi gördüğünüz zaten çok kalite isimler veren bilen bir anne. Bence bugün de diğer şanslı isim olur. Daha sonra çok formda olan ama biraz kilolu olan bir nolu Ayçiçeği ve son olarak da bu 9 nolu Valinte, bu safkana dikkat. Halikarnassus temsilcisi İlker Soyad'ı start alacak olan bu safkan. Yani gördüğünüz gibi son iki yarışındaki güzel performansıyla hata affetmez. Aman dikkat edin. 4, 6, 3, 7 öncelik. Daha sonra 2, 1 ve 9 olan safkanlar. Arkadaşlar benim bugünkü İstanbul programı bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın.